İtalyanlardan hayata dair 5 sır. Uzun çekim espresson hazırsa başlayalım. İtalyanlar sadece güzel yemekleri ve tarihi şehirleriyle ünlü değil. Aynı zamanda bir İtalyan yaşamdan zevk alma konusunda da dünya ustasıdır. Bu videoda İtalyan yaşam felsefesinin dünyaca tanınan prensiplerini keşfediyoruz. Birinci prensip tatlı tembellik. Kulağa hoş geliyor değil mi? Hiçbir şey yapmadan sadece var olmanın keyfi. İtalyanlar için bu çok önemli. Oturup düşünmek, manzaraya dalmak ya da sadece nefes almak. Bunlar aslında zihni dinlendiriyor, yaratıcılığı arttırıyor. Günde yarım saat bile olsa telefonunuzu bir tarafa bırakıp hiçbir şey yapmamayı deneyin. Göreceksiniz, çok iyi gelecek. İkinci prensip, yavaşça hareket et. Biraz çelişkili gibi geliyor ama çok mantıklı. İtalyanlar diyor ki doğru yönde küçük adımlar atmak yanlış yöne koşmaktan iyidir. Yeni bir dil öğreniyorsunuz diyelim. Birkaç ay boyunca kendinizi çalışmaya zorlamak yerine bir yıl boyunca günde 30 dakika düzenli çalışmak çok daha etkili. Yavaş ama istikrarlı ilerlemek. Bütün sır burada. Üçüncü prensip akşam yürüyüşü. İtalyanlar akşam yemeklerinden sonra aileleriyle ya da arkadaşlarıyla sokağa çıkar, yürüyüş yapar. Telefon yok, iş stresi yok. Sadece sohbet, kahkahalar ve birlikte geçirilen güzel vakit. Bu küçük rutin hem stresi alıyor hem de bağları güçlendiriyor. Düşünün, günün yorgunluğunu atmanın en güzel yolu bu olabilir. Dördüncü prensip, günü İtalyan usulü yaşamak. Onlar için mutluluk büyük şeylerde değil. Sabah kahvesinin ilk yudumunda, bir gün batımının renginde ya da dostlarla yapılan ayaküstü bir sohbette saklı. Hayatın tadı bu küçük rutinlerle artıyor. Mutlu olmak için hayatınızı baştan sona değiştirmek zorunda değilsiniz. Etrafınızdaki küçük güzellikleri fark etmek, günlük hayatınıza keyifli anlar eklemek yeterli. Basit ama çok etkili bir sır. Ve son prensip, zahmetsiz zarafet. İtalyanlar için havalı olmak, doğal olmaktan geçiyor. Kendilerini ispat etmeye uğraşmazlar. Sessiz özgüven onlara yeter. Zorluklar karşısında da aynı şey geçerli. Panik yok, sakinlik var. Bu tavır sadece kendilerini değil, çevrelerini de olumlu etkiliyor. İşte gerçek zarafet burada yatıyor. Peki sizi en çok hangisi etkiledi? Hangisini hayatınıza katmak istersiniz? Yorumlara yazın.